Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere gitar prosesörü nasıl kullanılır? Mesela bir amfimiz var. Bunu nasıl kullanırız prosesörümüzü ya da kulaklıkla nasıl kullanırız? Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için. Ee, ayrıca prosesör kullanmayı öğrenmek, bunun yanında normal analog pedalların da nasıl işlediğini, hangi pedalı amfinin neresine, girişine mi ya da amfimizin F X e, loop girişi varsa oraya mı gireceğiz? E, bunları temel olarak öğrenmeye de çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Özellikle prosesör kullanarak ben e, gitar ve e, çeşitli efektlerin nasıl çalıştığını çok rahat öğrenebildim arkadaşlar. Burada sizlere Zoom'un G bir on modelini modeli üzerinde göstermeye çalışacağım. Çok güzel bir e, ve ucuz bir prosesör. Şu an e, yeni modelleri çıktığı için e, satışı yok ama ikinci el çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Ses kalitesi olsun, kullanışı olsun çok güzel. Pille çalışabiliyor. Dikkat ederseniz ki ben e, bir powerbank'e bağladım. Bunu normal e, powerbank'e bağlayarak da pil dışında arkasında pil haznesi de var. dört adet kalem pille ya da powerbank'le, onun dışında da e, bir adaptörle de çalıştırabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar isterseniz yavaştan prosesörümüzü önce bir tanıyalım. Sonra nasıl kullanılır, e, amfimize nasıl bağladık, e, onu bir inceleyelim. Öncelikle prosesör gördüğünüz üzere üzerinde bir adet ekranı ve çeşitli tuşları var. Zaten ekran gördüğünüz gibi bizim bu rack dediğimiz, yani burada mesela burada benim hazırladığım bir tane e, ton var arkadaşlar. Burada pedalları sırasıyla e, görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela Z N R dediği Zoom'un kendi e, Zoom Noise Reduction, yani e, bu kirli sesi mesela şöyle yapayım örnek olarak. Örnek üzerinden gidelim. Bunu kapattığım zaman sesi duyabiliyor musunuz? Böyle single coil ile çaldığım için şu an e, tek manyetikle, tekli manyetikle, humbucker'la değil. O yüzden e, bir, bir ses var dikkat ederseniz. Hum dediğimiz bir ses var. Bu arkadaşlar Zoom'un kendi geliştirdiği bir e, kirli ses kirliliğini azaltmak için bir sistemi. Şimdi burada öncelikle ayrıntılarına girmeden önce isterseniz tek tek bakalım. Buraya bir distortion'lı bir amfi koyduğum için bu e, ses kirliliğini engellemek için o filtreyi koydum. Sonra Revo, sert bir amfi. Tabi burada kendi isimleri yazmıyor telif hakkı ol, e, olduğu için Revo demiş.
Bir amfi koydum. Sonra bir equalizer koydum. Equalizer'dan sonra Air ve Arena. Bunlar reverb arkadaşlar Arena'da. Air'de tam e, reverb değil de daha böyle bir hacim katıyor arkadaşlar tona. Bu sırayla koydum arkadaşlar. Şimdi mesela burada e, az önce size söylediğim gibi mesela reverb'ü gidip amfinin önüne koyamayız arkadaşlar. Sonuna koymak daha iyi olur. E, önüne koyup öyle kullananlar da var. Değişik tonların peşinde olanlar. Yani onlar çok spesifik durumlar arkadaşlar. Genelde amfinin sonuna konur. Sonra arkadaşlar e, bu temel olarak gösterdikten sonra şöyle buradan efektle buradan siliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz efekti bu şekilde silebilirsiniz. Bastığınız zaman silinsin mi diye size soruyor. Daha sonra tekrar böyle geliyorum arkadaşlar. Şöyle daha rahat görürsünüz. Effect chain dediği, yani efektimizin sırasını buradan değiştirebilirim. Mesela ne yaparım? Demin dedim ya, reverb'ü alıp bunun önüne koyarım. Ya da reverb'ü en başa koyarım. Bakalım sesimizde bir değişme oldu mu çok? Evet, daha boğuk oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü benim sinyalim önce bir reverb'e gitti, sonra amfiye gitti. Güzel olmadı. Hemen bunu eski haline alıyorum. En sona atıyorum. Genelde mesela delay kullandığınız zaman da delay de genelde reverb'den önce gelir. Reverb hep en sonda olur arkadaşlar. Ee, onun dışında yine patch'imizin, yani bu yaptığımız tonun ayarları var. Buradan ses yüksekliğini e, ayarlayabiliyoruz. E, ismini ayarlayabiliyoruz. İstediğiniz buradan ismi koyabilirsiniz. E, sonra buradaki e, butonlarla e, buradaki bank dediğimiz, yani e, kayıt olduğu yeri değiştiriyoruz. Şimdi nasıl ben E beşteyim ben. Buna bastığım zaman E yedi, E sekiz öyle devam ediyor. Böyle bastığım zaman da banka atlıyor. Yani her harf, harfte on adet bizim tonumuz var. Buradan A, B, C, D, G diye geçiyoruz hızlı bir şekilde. Buna bastığım zaman da demin çevirmeli olanla yaptığı aynı şeyi yapıyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde menü tuşu. Menü tuşunda ana ses. Buradan e, ritimlerimizin, bunun içinde kendi davul ritimleri var. Onların e, hızını ayarlıyoruz. Kaydetme, swap dediği de kaydettiğim şeylerin yerini değiştiriyoruz buradan. E, çok kullandığınız tonları yan yana dizebilirsiniz arkadaşlar.
Settings'te de bateri, koyduğunuz bateri alkali mi yoksa işte e, nikel mi, artık nasılsa, genelde alkalide kalması, zaten alkali pil kullanıyorsunuz genelde. Eco modu siz uzun süre kullanmadığınız zaman kendini kapatıyor. Unuttunuz mesela bunu. E, açık bir şekilde pildeyken kendini kapatıyor belli bir saat sonra. L C D'nin ışığı, kontrastı. Autosave dediği de arkadaşlar siz her değişiklik yaptığınızda bunu kaydediyor. Siz bir ton yarattınız, onu kaydetmek zorunda kalmıyorsunuz. Kendi kaydediyor arkadaşlar. Hızlı hızlı bu özelliklere bakalım. Ritim özelliği dediğim gibi mesela blues bir böyle kendi ritimleri var. Ona göre siz üzerine çalabilirsiniz. Ya da looper'ı var. Nedir looper? Zaten siz çaldığınız şeyi kaydediyor. Sonra bu çaldığınız şey durmadan dönüyor ve üzerine e, solo atabilirsiniz. Ya da çalışma yapabilirsiniz. Çok ideal oluyor. Şimdi gelelim nasıl ton yazacağız. Başlayalım. Birlikte bir ton yazalım arkadaşlar. Ben buraya test diye bir tane boş banka açtım. Şimdi boş olduğu için burada bypass. Yani şu an direkt amfime gidiyor. Şimdi amfi olarak ne var? Amfi olarak da benim normal pratik yaptığım basit, küçük, pilli e, Nux'ın bir tane e, Mighty sekiz diye bir amfisi var. E, onu da e, size videonun sonunda göstereceğim. Tabii ben girişimi nasıl yaptım buna? Direkt buradan gitarımdan gelen kabloyu e, şöyle yaparsam daha iyi görürsünüz. Gitarımdan gelen kabloyu buraya girdim. Buradan çıkan kabloyu da amfimin girişine taktım arkadaşlar. Ama şöyle e, iyi ses alamazsınız amfinizin girişine taktığınızda. Amfinizin arkasında line girişi varsa line in girişi oraya takabilirsiniz. Oraya taktığınız zaman sizin amfinizin preamp kısmını, yani amfi kısmını diyeyim, bypass ediyor ve direkt sadece amfiyi hoparlör olarak kullanıyorsunuz. Eğer öyle bir girişiniz yoksa şöyle bir çeviriciyle arkadaşlar, şöyle bir çeviriciyle bu ince kısmını M P üç çalar ya da A U X girişine amfinizin bağlayıp bu girişe de, kalın olan girişe de direkt e, prosesörünüzün çıkışından aldığınız kabloyu girerseniz yine çok güzel olur arkadaşlar. Eğer amfinizden iyi bir ses almazsınız, ama ben amfimin normal düz girişine girdim. Amfinin clean kanalı güzel bu amfinin. O yüzden bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Bypass modda dedik. Hemen önce bir tane nasıl bir şey yapalım? Ee, öncelikle bir tane amfi ekleyelim. Orta sertlikte bir amfi olsun. Biz bunun gain'ini açıp kapatırız. Şimdi nereye eklemek isterseniz. Evet, en başa eklemek istiyorum. Şimdi geldi amfiler arkadaşlar. F D Combo. Bu açık zaten Fender.
Buradan değiştiriyorum arkadaşlar. Deluxe. Fender Bunlar clean amfiler arkadaşlar. V X dediği Vox amfilere geldik. Vox Jimi, Jimi Hendrix. B G Crunch. Mesela Crunch bu orta sertlikte bir amfi. Bunu yapabiliriz. Match otuz Matchless, Car Drive, T V Rock. Bir sürü amfi var. Tangerine dedim, Orange amfiler. Blues Breaker, M S Crunch. Mesela bu Marshall'ın orta sertlikte Crunch bir amfisi. Bu bir dursun. Şimdi ben tabi bunu biraz kısıyorum arkadaşlar. Çünkü çok açık. Ama buradan da kısabilirim. Master level'ımdan. Ama ben genelde amfiden kısıyorum arkadaşlar. E, bu benim hani kendi tercihim. Hem ses daha böyle güzel oluyor hem de çok yüksek seslerde e, biraz bozulma oluyor. Şöyle crunch tonlarda bir otuza getireyim önce bir. Bakalım amfi tek başına nasıl. E, gitar olarak Squier Affinity e, kullanıyorum arkadaşlar. E, ucuz bir gitar. E, manyetiklerini ben değiştirdim. Şimdi e, sap manyetimde biraz daha yükseltelim. Bakalım ne olacak. Da elli yapalım. Evet, bu yükseklik daha güzel. Şimdi gain'ini biraz kısıyorum. Bakalım nasıl olacak. otuz yapalım. Gördüğünüz gibi clean bir amfi oldu. Şimdi böyle clean'de kalsın arkadaşlar. Birazcık buna başka şeyler ekleyelim. Mesela ne ekleyebiliriz? E tabi kafadan bir reverb ekleyelim. Ne yapacaktık? Amfinin amfiden sonra gelecek. Delay. Carbon delay. İlk menüden seçmiştik. E, delay ve reverb diye. Stomp delay. Delay'leri geçiyorum şimdilik. Bir sürü delay var arkadaşlar. H D Hall, Hall. Klasik Hall'u ekleyelim. Şimdi H D Hall'u niye eklemedim onu da söyleyeceğim. Önce gelip bunun decay dediği arkadaşlar e, reverb'ün ne kadar süre e, sürede e, sönümleneceği. Bunu az yaparsanız reverb daha az şekilde sönümlenir. Örnek olarak mesela full açalım.
Şöyle ortalarda kalsın. Onda güzel. Şöyle amfiden de biraz sesi açacağım. Şimdi burada arkadaşlar akoru bastım. Hemen kulağıma biraz akorun kaçmış gibi geldi. Hem bunu da göstermiş olayım. İkisini aynı anda basarsanız tuner'a geliyoruz. Evet, kaçmış. Arkadaşlar şey çok hassas. Ee, ben çok kullanıyorum yani. Ee, gerçekten akor cihazı çok hassas prosesörde. Evet, bu da kaçmış. Tamamdır. Bakın zaten bakın. Clean. Şimdi sert vuruyorum. Biraz daha hafif kırılmaya başlıyor. Prosesör hassas. Şimdi reverb'ümüzü koyduk. E, tamam, delay de ekleyelim. Şimdi delay'i nereye ekleyeceğim? Söylemiştim. Reverb'ün önünde, amfinin arkasında olacaktı arkadaşlar. Klasik delay'imizi ekleyelim. Şimdi buradaki özelliklere de değineyim. Time dediği e, delay'in yani tekrarın ne kadar sürede tekrar edeceği. beş yüz altmış milisaniye de bir tekrar edecek. Feedback dediği de delay'in ne kadar daha çok tekrar edeceği, nasıl sönümleneceği. Mix dediği zaten gücü. Bunları arkadaşlar çok değiştirmiyoruz. Şunu açıkçası ben de bilmiyorum. Bu e, stereo ve mono e, durumunu belirtiyor. Stereo olduğu zaman iki kulaklıktan farklı geliyor. Kulaklıkla özellikle kullanıyorsanız. Tail dediği de uzaması. Kuyruk da zaten adı üstünde. Şimdi şu bypass'ı da silelim. Karıştırmasın bizim aklımızı. Evet. Hall ve delay'imiz var. Şimdi bakalım. Hemen biraz ayar çekelim. Mix çok fazla. Mix'i otuz yapalım. Feedback'i de çok fazla. O kadar uzun sürmesini istemiyoruz. Şöyle on iki yapalım. Bakın ne kadar tatlı. Daha güzel oldu.
Şimdi ekstra ne ekleyebiliriz? Tamam, ben bunun gain'ini açarsam sertleşir tonum, değil mi? Ama ben önüne de pedal eklemek istiyorum. Overdrive'da distortion pedalı. Hemen seçtim. Sırayla çıktı. Booster. Tam overdrive pedalı değil, bu e, tonu güçlendiriyor. Bakın. Köprü manyetiğimi aldım. Başka pedal bakalım. Mesela overdrive. Overdrive dediği Boss'un pedalı arkadaşlar. Tube Screamer'da zaten Ibanez'in klasik. Overdrive'a bakalım. Biraz sert gelebilir. Tube Screamer'a bakalım. Şimdi hafif bir yine cızırtı sesi var. Belki duyuyorsunuzdur. Şimdi ben şöyle yine de göstereyim. Burada bir sürü distortion var. Çünkü bunlar çok distortion'lı pedallar olduğu zaman sesi duyuyorsunuz. Şimdi ben bunun önüne nasıl geçeceğim? Tube Screamer'da kalsın. Tabii ben bunun gain'ini biraz düşüreyim. Pedallarda da biliyorsunuz gain, ton ve level ayarı var. Ne demiştim? Önüne bir yani gürültü kesici koymam lazım. Bu filtrelerde geçiyor. Geldim. Buradan gidiyorum. Kompresörler. Önce kompresörler var. Arkadaşlar kompresör de genelde arkadaşların hep aklında şey oluyor. Yani yeni başlayanlar için çok e, yani önemli değil. Kompresör sesin üst ve alt limitlerini sıkıştırarak daha böyle e, nasıl anlatsam daha böyle sıkı, özellikle ritim atarken böyle daha e, güzel temiz ses almanızı sağlıyor. Neyse biz şimdi geldik. Şimdi burada önemli olan tek şeyi söyleyeceğim. Bu limiti. Yani ben bunu indirdiğim zaman ses çok fazla distortion varsa hala gelmeye başlar. Bu ne kadar distortion'ı, daha doğrusu distortion değil, ne kadar e, gürültüyü keseceğinizin limitini söylüyor. Ama şöyle bir handikapı var. Bunu ne kadar açarsanız o kadar erken e, sinyali keseceği için sizin sustain'inizin, yani bastığınız nota e, hemen kesilecektir. Özellikle bend yaptığınız uzun süre o notayı tutup e, vibrato yapacağınız zaman bu onu kesecektir. Mesela yirmi beş yaptım. Bakın basıyorum. Yok. Bak kesiyor. Yeterli distortion yok. Ben bunu şimdilik üç yapayım.
Tamam. Peki ben biraz daha açayım. Bu sefer buradan da distortion'ımı açayım. altmış yapalım. Şuradan biraz kısacağım. Evet, şu an köprü manyetiğindeyim. Güzel bir tonum oldu. Şimdi hafif orta sertlikte bir tonum var. Şimdi ben buraya, şimdi şeyim bitti benim artık. beş tane koyabiliyoruz bu prosesörde de. yedi tane koyduğunuz prosesörler var. Daha güçlü prosesörler var. Ya da ben mesela beş tane şu an burada e, mesela delay ya da reverb diyeyim. Daha böyle kaliteli bir reverb koydurmuyor. Dikkat ederseniz bakın ne diyor? Prosesör limit diyor. İşlemci limiti. H D hold. Daha kaliteli bir reverb'ü şu an koyamıyorum. Çünkü doldurdum artık. Daha çok işleyemiyor alet. Peki biraz daha yine clean'e geçelim. Bunu kapatıyorum. Şuna bastığım zaman kapanıyor arkadaşlar. Sol tuşa basıp zaten görüyorsunuz. Kapattım. Sonra amfime de geliyorum. Bunu da clean'e alıyorum. Şöyle yirmi olsun bakalım. Tamam. Şu level'dan biraz daha açayım. Tamam. Şimdi ne yapayım ben? Delay yerine birazcık başka efektler koyayım. Hemen nasıl siliyorduk? Şuradan sileyim hatta. Hatta şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Bunu ben yeni keşfettim. Buna geldiğiniz zaman şu üst tuşa basılı tutarsanız menü açıyor. Buradan Mod S F X'e girdik. Buradan istediğimiz modu değişik değişik. Slicer neymiş bakalım. Kesiyor. Tremolo gibi. Bakalım nelerimiz var. Vibrato var mesela. Ben bunu seviyorum. Böyle daha vintage eski tarzda. Mesela chorus ekleyelim en çok. Mesela wipe demiş. Bakalım. Böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Chorus. Hemen stereo chorus'a geçtim. Tabii bu kulaklıkla kullandığınız zaman daha da bir, bir etkisini hissedersiniz. Mesela süper chorus varmış. Bu büyük ihtimalle Boss'un.
Süper chorus'umuz kalsın. Yani arkadaşlar işin özü denemek. Deneye deneye temelini bildikten sonra bütün tonları bu alette yakalayabilirsiniz. Tabii ki de mükemmel olmaz. Tabii ki de büyük bir kabine ya da güzel lambalı bir amfiye girseniz daha iyi olur ya da kulaklıkla çaldığınız zaman, ama yine de güzel, en azından yeni başlayanlar için özellikle gece falan çalışırken çok güzel. Kulaklığı direkt buradan, şuradan kulaklığı yine şu aparatın tam tersini düşünün. Öyle kulaklıkla girip yapabilirsiniz. Hatta onu da sizlere göstereyim ben. Aklıma gelmişken şu şekilde kulaklığınızı bir aparatta bağlayıp arkasına girerseniz de kulaklıkla çok rahat kullanabilirsiniz. Şimdi başka göstereceğim şeyler, ha, aklıma gelmişken önemli bir şey. Yine onu göstereyim. Mesela yine amfimize gelelim. Amfiye geldik. Şimdi amfinin burada ayarları var. İşte tube demiş. Ya tube'u ben aslında hala tam anlamış değilim. Biraz daha böyle e, sesi biraz daha e, böyle yoğunlaştırıp tizlerini çoğaltıyor. Yani tüp dediği herhalde biraz daha e, tüp lambalı amfinin gain'ini açmış gibi simüle ediyor diye düşünüyorum. Çok önemli değil. Treble mid bass zaten klasik. E, bu arkadaşlar ayar da biraz daha işte nasıl hmm, bizim tonumuzun yani amfinin kabininin çıkışında daha tiz ya da daha e, böyle boğuk bir ses mi olsun? Mesela şunu biz şöyle yaptığımız zaman kapatalım. Daha boğuk oldu. Şöyle kırklarla falan tutalım. Şimdi burada ben şeyi de kapatmak istiyorum. Chorus'u da kapatalım. Amfimize tekrar gelelim. Şimdi sadece reverb'ümüzün olduğu bir tane amfi var. Önünde de bir e, gürültü engelleyici var. Şimdi burada gördüğünüz gibi M S Crunch. M S burada Marshall büyük ihtimalle. M S Crunch amfimizin cab dediği kabini. Biz bu prosesörde, çoğu prosesörde artık bu var. Kabinlerini, yani hoparlörlerini diyeyim arkadaşlar daha anlaşılır şekilde hoparlörlerini de değiştirebiliyoruz. Tona çok etki ediyor. Kendi kabini dört çarpı on iki, yani dört tane on iki inçlik hoparlör. M S bin dokuz yüz elli dokuz, Marshall bin dokuz yüz elli dokuz. Mesela şöyle değişik kabinlere bakalım. Mesela Orange'ın kabini. Direkt tonu değiştirdi. Biraz daha sesimi açacağım.
Hemen H V stack. Daha temiz. Başka mesela bir çarpı on ikiliklere geldik. Tek on iki inçlik hoparlörler. Mesela bu hoparlörü beğendim ben. Sonra arkadaşlar başka burada evet out dediği line. Şimdi burada da şöyle arkadaşlar yine bir simüla, simülasyon demeyeyim de. Mesela ben şu an line genelde kulaklıkla, yani bunun e, kullanım kılavuzunda diyor ki kulaklıkla kullanırken line'da kalsın çıkışın. Ama diyor combo front, yani bir combo amfinin, şu an kullandığım combo bir amfinin önüne girersen bu prosesörü combo front'a al diyor. Yani şu an böyle combo front. Yani ben pek aslında kullanmıyorum. Stack front. Stack bir hani kafa amfi kabin ayrıysa buna geliyor stack'e. Power amp'ine girdiysen bunları kullan diyor. Ama genelde en güzel ton line'da oluyor. Evet arkadaşlar, esas ton e, ya, yani ton yazma olayı bu kadar. Çok basit. Tamamen oyuncak gibi deneyerek, yanılarak internetten de bakabilirsiniz. Mesela şöyle bir mesela ben bunu internetten indirdim. Andy Timmons'ın tonuymuş arkadaşlar. Biraz kısmam lazım amfiden. Çok hoşuma gitti. En çok bunu kullanıyorum. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu tonda çalarken ben mesela size videonun ilk başında söylediğim gibi amfinin line girişine ya da M P üç girişine giriyorum ki direkt hoparlörü kullanayım. Şimdi amfinin önüne girdiğim için çok güzel bir ton olmadı. Yine güzel ama hafif bir boğukluk var. Hani videodan siz hissetmeyebilirsiniz ama ben burada yanımda çaldığı için aslında anlayabiliyorum. Şimdi mesela yine burada bir örnek aklıma gelmişken kapatıyorum. Duyuyor musunuz? Burada mikrofon düştü. Bununla çekiyorum.
Yani böyle arkadaşlar. Sorunuz varsa e, yorumlara yazın arkadaşlar. E, çok kısa sürede cevaplarım. Başka bir şey istiyorsanız e, gitarla ilgili olur, başka teknolojik aletlerle ilgili olur, amfilerle e, yardımcı olabilirim arkadaşlar.